Arkadaşlar selam. Bu akşam bir arkadaşlarla beraber otururken hep hastalıktan konu açıldı. Genelde belli bir yaşın üzerine geldikten sonra insanlarda bir şeyler çıkıyor. Yani dikkat etmek lazım. Belli bir yaştan sonra sigaraya, ona buna, içtiklerine, yediklerine dikkat etmek lazım. Biz maalesef hala kendimizi lise çağında gibi görüyoruz. Dikkat etmiyoruz ne yaptığımıza. Yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmiyoruz. İşte üşütüyor muyuz? Üstümüze bir şey almamız gerekir mi? Yani çocuk gibi hareketler yapıyoruz, açık söyleyeyim. Belki de bu da iyi bir şey olabilir. Yani ruhumuz çok genç. Ruhumuz 20-25. Öyle desem yalan olmaz. Çünkü o yaştaki insanların yaptığı şeyleri o yaştakiymişiz gibi yapmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir yediğimiz gıdalardan, yediklerimizden, içtiklerimizden, artık iklimin bozulmasından, efendime söyleyeyim kötü havalara maruz kalmaktan, yani özellikle oksijensiz bölgelerde yaşamaktan insanlar hastalanabiliyorlar. Allah korusun en kötüsü de biliyorsunuz, adını söylerken bile hiç sevmem, kanser olduğu zaman yani yandığın gündür diye düşünüyoruz. İnşallah ne bize ne sizlere, düşmanım olsa böyle bir şeye yakalanmasını istemem. Çok zorlu bir süreç. Görüyoruz, önümüzde numuneleri de var. Hatta benim en sevdiğim küçük amcam 44 yaşında vefat etti. Kanser oldu, akciğer kanseri oldu. Bunların hepsi tabii bizlere bir ders olması lazım anlayana. Ama insanoğlu nedense öleceğini hiç düşünmüyor. Hiçbirimiz yani oturup da zaten hiçbir insan oturup ölmeyi düşünmez. Yani öyle bir psikolojiye girersen zaten ölürsün, yani yaşayamazsın moral bozukluğundan. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Sonra arada böyle şeyler olduğu zaman tabii bir aklımız başımıza geliyor. Dikkat edelim diyoruz. Ondan sonra yine devam ediyoruz. Yapmamak lazım tabii. Şimdi özellikle bu çok kötü bir hastalık olduğu için kanserle ilgili ve diğer hastalıklarla ilgili ben sıkıldıkça çok okurum tıp bültenlerini, tıpla ilgili yazıları, işte yeni ne bulunmuş, ne edilmiş, tıp ne alemde, işte bu kötü hastalığa çare bulacak mı gibi. Fakat çok enteresan bir şeyi hissettim, gördüm, onu anladım. Ben şeyleri çok takip ederdim. Amerika'nın ilk sahipleri Kızılderililer biliyorsunuz, orada yaşayanlar. Kızılderililerin hep sözlerine dikkat ederdim ben. Kızılderili atasözleri çok yerinde ve çok doğru atasözleri. Şöyle bir lafları da vardır. Ağzından çıkana dikkat et, içindeki savaşçı seni duyuyor diye. Bu okuduğum tıpla ilgili yazılarda şunu gördüm.
Bir sefer kesinlikle, kesinlikle yaşantımız boyunca kötü şeylerden bahsetmememiz lazım. Yani ben yandım, ben bittim, işte başım ağrıyor, acaba geçmiyor, beynimde ur mu var, yok efendim oram ağrıyor, oramda bir şey mi çıktı, eyvah kanser mi oldum, ülser mi oldum gibi konuşmalar gerçekten insanı müthiş etkiliyor. Buna kesinlikle inandım. Yani bunları söylerken Kızılderililerin dediği gibi içindeki savaşçı seni duyuyor ve umutsuzluğa kapılmaya başlıyor savaş. Buna kesinlikle inanıyorum. Çünkü yapılan bütün araştırmalarda ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? Kanser beynin vücuda öl emrini veren beyin. Beyin veriyormuş emri. Yani vücudunu imha etmek. Nasıl böyle filmlerde falan seyrediyoruz? Son dakikada bilgisayar kitler ve orayı imha eder gibi. Beyin emir verirmiş. Beyin niye emir verir? Böyle kötü bir emri verir. Çünkü ruhumuzdaki o fırtınalar, o umutsuzluklar, karamsarlıklar bizi düşündüren, bizi konuşturan, bizi yürüten, her şeyimizi yapan beyin. Yani bir yerimiz acıdığı zaman bile sinir beyinle alakalı acı hissediyorsun gibi. Ruh çok önemli. Biz konuşurken, bu tür şeylerden bahsederken hep iyi şeylerden bahsedersek, umutlu olursak, ben kolay kolay hiç kimsenin hiçbir hastalığa yakalanacağını düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Ben tıp adamı değilim, doktor değilim, profesör değilim. Tıp da okumadım. Ama o kadar çok numunesi var ki önümde, o kadar çok var ki bir insan ne zaman karamsarlığa kapılıp demin bahsettiğim gibi ah of bittim öldüm falan demeye başladığı zaman işte o zaman beyin emri veriyor. Umutsuz vaka, yok et kendini diyor. Ondan sonra işin içinden çıkabiliyorsun. Hayata hep gülümseyerek bakmak, olumlu bakmak bence çok şeyi değiştiriyor. Hani bir şey vardır, bir laf vardır. Sakınılan göze çöp batar gibi. İşte birisi terstir her şeye, ben yaparsam şöyle terslik olur, ben yapar ne şans mı var falan der. Gerçekten de döner dolaşır, bütün aksilikler onu söyleyene gelir. Ama hiç umursamadan ya bir şey olmaz boş ver falan diyen adamlara İnanın ki daha az bir şey olur. Kim ki böyle hani pipirikli derler, böyle birisidir. Gelir onu bulur. Yani korktuğun başıma geldi derler. Evet, o da doğrudur. Korktuğun başına gelir. Yani şimdi aklıma şey geldi. Kemal Sunal'ın ölümü geldi. Kardeşim bu adam uçağa binmeyi sevmiyor, uçak yolu. Gemiye de binmeyi sevmiyor, deniz yolunu. Diyor ki ben karayolundan gidebildiğim yere gideyim. Ve ömrü boyunca korkmuş yaşadığı süre içerisinde, çocukluğundan beri. Ne oldu? En sonunda geldi, uçakta kalp krizi geçirdi, öldü. Yani budur olay. Bir de insanların üstüne fazla gitmemek lazım. Ya adam uçağa binmek istemiyorsa bindirmeyin kardeşim. O film çekimine giderken biraz da zorlama olduğunu düşünüyorum. Bindi, adamcağız gitti. Yani hayata Gülerek bakmak, hep umutlu bakmak, yarın her şeyin daha iyi olacağını düşünmek. Ben hep söylerim. Benim de şöyle iyi bir huyum var. Bazen böyle karamsarlığa kapılır gibi olurum. Ondan sonra şunu söylerim. Bir telefon bir anda insanın hayatını değiştirebilir. Ha, kötü yönde de değiştirebilir. Ama ben iyi yönünü düşünüyorum. Yani şimdi cep telefonum çalar, hayatta aklıma gelmeyecek bir şey benim karşıma çıkabilir. Yani her doğan gün yeni bir umuttur. Yeni bir heyecandır. Neyin ne zaman geleceğini bilemiyorsun çünkü. Belki bir dakika sonra çok enteresan, çok acayip bir şey olacak. Çok güzel bir şey olacak belki hayatımızda. Onun için hep iyiye bakmak lazım. Ha diyeceksiniz ki bir telefon gelir, çok kötü bir şey de olmuyor. O da olabilir, o da olabilir. Ama bir telefon gelecek veya bir haber gelecek, kötü haber bekliyorum diye oturmayacaksın. İyi haber bekliyorum diye oturacaksın. Ben böyle düşünüyorum. Ve yanıldığımı da zannetmiyorum. İnanın yani. Karamsarlığa hiç kapılmamak lazım. Şeyden açtık da işte, hastalıktan açtık da işte kızıl dediler, doğru söylemişler. Ağzından çıkan lafa dikkat et. İçindeki savaşçı seni duyuyor. Çünkü insanın içinde bir savaşçı var. Dünyaya geldiği andan itibaren, doğduğu andan itibaren hep savaşıyoruz. Ölene kadar savaş. O savaşçıya iyi şeyler anlatırsak ben iyi olacağına inanıyorum. Gerçekten şimdi beni 50 kişi mi seyreder, 100 kişi mi seyreder, 500 kişi mi seyreder bilmiyorum ama arkadaşlar, büyükler ve küçükler herkese söylüyorum. Hep iyi düşünelim. Yarın hep iyi şeyler olacağını düşünelim. Hiç ağzımızdan ben yandım, bittim, of demeyelim. Çünkü hayat kötü şeyler olduğundan daha çok iyi şeylere gebedir. Bunu unutmayalım. Ve her şeyin çok güzel olacağını düşünelim. Ne siz, ne biz, ne tanıdıklarınız, hiç kimse hasta olmasın. Sağlıklı, güzel günler görelim. Ben bu sohbeti niye yaptım? Demin konuştuğum arkadaşlarla olan mevzudan yola çıkarak o geldi aklıma. Onu paylaşmak istedim. Herkesin de iyi olmasını istediğim için bunları anlatmak istedim. İnşallah herkes iyi düşünür ve o iyi düşündükleri hepimizin başına gelir diyorum ve görüşmek üzere diyorum.